Tut şunu.
Gördün. Bilemem artık.
Can Bey uçağı alır mısınız? Uçağı alır mısınız?
Tabii ver canım. Savcıoğlu nereye atlıyoruz?
Abi sen nereye istiyorsan.
Yok mu bir C'miz be? Çıkamaz mıyız?
Çıkarız ya. Silah bulursak çıkarız.
Çıkarız. Bu arada İnanç bizi duymuyor diye ben takım sesimi açtım. Hoparlörü kapattım ama.
Tamamdır.
İnanç umarım beni duyuyorsundur lan. Discord'a gelebiliyorsan gel. Ha gelmiş bile lan çocuk.
Çekmen gerekiyor galiba abi.
Gelmiş bile lan gelmiş bile lan çocuk.
Bize de yanlış bilgi veriyor.
İnanç hoş geldin. Çocuk konuşmuyor lan.
Abi, hoş bulduk abi.
Abi Ceroş nerede yaşıyormuş?
Bak o da benim hatam, sormadım ha.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim.
Telefonun markasını sorsana.
O da benim hatam, sormadım.
Telefonun markasını sor bir neymiş?
Bir de ister misin Akdeniz bölgesinde yaşayan biri olsun.
Oy.
Ankara'da mesela.
Bir de Akdeniz kızı olsun bir de. Bak.
Ankara.
Lan Ankara'ya ne yapacağım pis herif.
Akdeniz bölgesi işte daha ne?
Ne alaka Akdeniz'de lan Ankara'nın?
Bağlarız.
Allah makisi.
Yeter ki kriterlere uysun, bağlarız.
<laughs> Maki mi oluyor?
Abi burada bir bot var. Buraya daha yakınsın. Sesini aldım ama.
Hemen geleyim.
Gel gel burada. Hemen önümde.
Ne güzel de duruyor bot.
Terbiyesize bak.
Savcıoğlu abi çok nazik ya, olmuyor böyle.
Oo.
Benim o, kimseye vermem benim o.
Nerede?
250, 240.
Evet.
Adam. Adam sağda. Hangarın içinde.
Vur bir gidin vur.
Önümüzde.
Girdi şimdi girdi. Bot mu lan o? Bot.
Bot reis.
Bot.
Abi kill killdir be.
Bir yakıt bakabilir miyiz?
Bir daha var, bir daha var.
Bir tane daha var.
Arkadan ses. Hop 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 hop.
Lan ne oluyor?
Abi.
Gerçek adam ya.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Lan bitirme.
Abi mermiyi bota boşalttım. 11 mermiyle. Ya bu niye böyle yaptı ki bu herif ya?
Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ha.
Oğlumun evladı.
Ha.
He?
Lan Mustafa niye böyle şeyler yapıyorsun? Hadsiz.
Hak etmedim abi.
Hak etti ya.
Bitirmek nedir ya?
Lan bota boşalttım mermiyi. 11 mermiyle rushladım adama ya.
Kar 98 var.
İnanılmaz.
Ah be.
Can abi istiyor mu kardeş 98 ver.
Öldüm ama. <laughs>
Bizimkine vuruyorlar.
Vurdum bir tane body. Dur biz bunları çüker lobiye göndereceğiz.
Ya lütfen küfür etme. Kızlar izliyor ya. Ne kadar hayvansın ya.
Sen insansan ben hangi hayvanım acaba, çok merak ediyorum.
Önümüzde bir tane buggy var.
Bu arada Ceroş başka tek görüyorum sende, kırılıyorum ha. Jimmy
Body yedi.
Aa, adam şurada bir şey attı.
tegi varken.
Gelsene Fasal. Hemen şurada bak. Şey çekti. Küresel bir şey çekti. Yani bir şey alıyor.
Dur Savcıoğlu'nu izleyen biraz da.
Küresel mi?
Biraz da Savcıoğlu'nu izleyen.
Burada.
Oo.
Ya bir fazla ağlama. Sabahtan beri seni izliyorum ya.
İzlet de oyuncu player görsünler.
<laughs> Aha vallahi kinli çaldı. Bir fasalın çok iyi.
Ah be. <laughs> Dur kardeşim, sakin ol.
<laughs> 9 kilo alamaz.
Ya 9 kill'de zaten ben kaybediyorum.
Sakin ol. Sakin ol.
Sonra maaşlar yatmıyor. Ben almam ki zaten o kill'i.
Bak. Bak nasıl konuşuyor. Ya bu Aykut ne yazıyor ya?
Göster o kafanı. Göster o kafanı. Tut şunu.
Bakın senaryo kuralım mı? Senaryo kuralım lütfen. Arabayla gidiyoruz. Şuradan şöyle zıplıyoruz.
Şurada bir baygınımız var.
Vuruyoruz.
Adamını alacak. Evin arkasına geçti. Şunun arkasına.
Bak açıkta durayım sıkarlar. Koş yeğenim. Öyle değil lan, öyle sıkma. Abi ne aç? Bunun da buz duyarı var arkadaş. Çıldıracağım ya.
Sakin ol. Şimdi seni alırız. Tamam.
Burada. Burada bir tane var. Savcıoğlu'nun yanına gitsene yine aç, o şey olmaz.
Ya ben varken Ceroş gidiyordu, bir saat olmuş gidememiş.
En az 4.
Gidemez.
Şu boostumuzu bir
Bize gelen kolay kolay gidemez. Karşıyım. Herkes kendine dikkat etsin.
Aha.
Herkes rahat olsun. 20 dakikaya geliyorum demiş, tamam. Ben de bir çay kahve içtim içeriden ya. Kurduk ya. Oy Savcıoğlu biraz da yukarı vur.
Şurada.
Oo adam vurdu vallahi.
Nerede o?
Sakin olun, sakin olun.
Dur dur dur. Gösterme gösterme.
Bunlar.
Bir can bassam halledeceğiz onu.
Hocam çay ya da su alabilir miyim? Çay ve su alabilir miyim?
Bir can bassam halledeceğiz onu.
Ya da kahve.
Kardeşim sen ölmek istiyorsun herhalde. Olur. Severiz.
Soldan açılıyor, soldan açılıyor. Aa yakın var.
Tut bakayım sen şunu bir. Lan nereye kaçıyorsun?
Aldınız onu. Şu yakını bir almanız lazım gençler.
Geldim işte dostum. Yüzün gülsün ya.
O tarafa gitme.
Allahu Ekber.
Oo, Fasal Bey ne yapıyorsunuz? Yeni mi geliyorsunuz?
Heti var, heti var, heti var, heti var. Headshot yedi.
Yeğenim ne yaptın öyle?
Tut kardeşim şunu bir. Bir patlamadın mı sen orada?
Bu nasıl etli lan?
Çok iyi.
Oy.
Çok iyi. Gördün gördün gördün.
Hadi yedi.
Nice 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 nice.
Lan adam boşmuş. Bunların hepsi niye öldü böyle?
Harika. Hemen alan alan alan.
Hemen şöyle bir kit alalım. Topuk yapacağız. Burada gerek yok. Mermimiz. Aha mermimiz yok.
Ay.
Yeter bu bize. Hop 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 hop.
İnanç dikkat oğlum lan.
Basacaklar bize. Bekle. La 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 la.
Hayır. Ben bu taraftan pikleyeceğim.
Ben çatı yaptım.
Sana bakamazlar.
Ananı var ya, yapamadım. Ben bu çatı yapana kadar var ya.
Çok iyi.
İkisinin de canları az.
Abi Savcıoğlu Şahin'i arkaladı lan.
İki nak var.
Bas bas Fasal bas.
Ben bak şuradan geliyor.
Çok iyi.
Nerede?
Duvardan. O duvarın kenarından gelecek.
Tamam aldım sesini.
Heh.
Bence sollu sağlı duvarda bekleyin ya.
Sen oraya gelemezsin zaten. Aha.
Ben yine bir çatı ki. AVM deneyebilirim beyefendi. Uçan AVM.
Yanıyor. Yanıyor. Gel bu tarafa. Oy yanıyorsun.
Yok bir şey yok bende. Bende bir şey yok.
Ya sen ne denedin? O sen AVM mi denedin? Karım ne dedin orada? AVM mi denedin adama?
AVM değil. Evet.
Ya bu ne havalar? Bir Fasal bunlar ne havalar ya?
Herkes de bir hava bir hava sanki bir alana bir feda.
Sal yayın bende sal.
Yevim lan abini. Senin abin benim yavşak.
Şimdi beni
Ya sen Jimmy mi oldun? Sen benim başıma ne oldun ya? Atlayıp noskop AVM falan atmaya çalışıyor arkadaşlar.
Sen büyüdüğünde Jimmy mi oldun?
Ne yapıyor bir Fasal bu?
Kendine gel bir fasal.
Sen beni tahtımdan mı edeceksin be?
Şu aracı alalım.
Ama yere öptürdüler sana. <laughs>
<laughs>
Ben Savcıoğlu'na güvendim.
Sessizliğime aldanmayın, biraz sersem, mevsimler değişir amına.
Oğlum biri konuşuyor lan oyunda.
Tümü açıksa reis oradan geliyordur.
Tümü açık. Biri ağlıyor.
Yapma ya. Ne diyor?
Bizi alıyorlardır ya.
Zimin'in ekibi kafamıza mı vurdu diyorlar.
Olabilir.
Reis Toros geliyor. Oy canı çok az.
Vurdunuz onu.
Bir AVM
Devam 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 devam. Önde çıktı.
durdu.
Helalsin.
Ben niye anasının nikahındaki adama sıktım ya, neyse.
Çok sağ ol.
Toros önümüzde durmuş. Hı. Arabadan indiler bu arada.
Durdu burada durdu.
Geliyorum, arkalayacağız. Ama burada olduğumuzu biliyorlar bir tık.
Yine ben onlara bombayı attım.
Tamamdır.
Olmadı mı? Oldu ya, bizim işimiz bu.
Oy, çok güzel.
<laughs>
Oy, efsane oldu bu arada.
Sen nelisin?
İşimiz bu.
Lan 9 kilo alamamışsın lan. Ne yaptın be?
Ters çeviririz abi, ters çeviririz bir orayı.
Olmaz. Olmaz.